Değerli arkadaşlar, bir kişi yolsuzluk yaptıysa illaki bunun cezasının verilmesi gerekir. Ve dahi daha önce de ifade ettik. Yolsuzluk yapanların devletin, milletin malına yolsuzlukla, rüşvetle veya mafyavari çökmeyle servet sahibi olan kimselerin mal varlıklarına el konulması gerekiyor diye söyledik. Çünkü bu olmadığı zaman herkes her türlü hırsızlığı, yolsuzluğu yapıyor ve yaptığı yanına kar kalıyor. Adam bir sene iki sene neyse yatıyor, dışarı çıkıyor. Bir sene iki senenin bedeline işte kaç milyon veya milyar haksız kazanç sağladıysa bir iki sene onun niyetine yatıyor çıkıyor. Yani insan düşündüğü zaman diyor ki bir sene kaç paraya mal oluyor? Şu kadar. Tamam diyor, bir senem içeride geçsin ama ben bunu yapayım düşüncesi içerisinde oluyor maalesef. Bu düşüncenin oluşmaması için hırsızlık, yolsuzluk, devletin veya milletin malına çökme yapanların mutlaka mal varlıklarının el konulması gerekiyor. Lakin şunu da ifade edelim. Bu sadece tek taraflı da olmaması gerekiyor. Yani efendim karşı tarafta böyle bir durum var. Bunları bu şekilde yapalım. Yapalım yapmasına da aynı durum maalesef her yerde var. Adaleti tesis etmek gerekiyor. Adaleti tesis etmek için de kimsenin kimliğine bakmadan yolsuzluk yapanların hepsinin aynı cezayla cezalandırılması gerekiyor.